Dakş sırf bu yüzden yanlış bir adım mı atsın istiyorsun? Üzüntüsünden canına mı kıysın?
Hayır, asla babaanne. Bunu niçin isteyeyim ki?
Tamam tamam neyse. Yeter. Kısa keselim, bu karar kesindir. Yarın Delhi'ye geri dönüyoruz ve o kadar siz orada evleneceksiniz. Biz burada evlenmenizi istemiyoruz.
Gidelim mi?
Hı, tamam gidelim hadi.
Babaanne. Hadi. Gidelim.
Fil, fil. Fil. <laughs>
Aa, herkesle vedalaşmam bittiyse artık gidelim, geç kalıyoruz.
Gidelim mi?
Lütfen baba söyle ona gitmesin.
Evet baba, evet baba lütfen.
Yaşadığım sürece seni affetmeyeceğim. Ailem senin yüzünden asla dağılmayacak, anlıyor musun? Buna izin vermeyeceğim. Ailemi yıkamayacaksın.
Aa, Priyu, ben gerçekten çok mutluyum. Sonunda istediğimizi almayı başardık.
Nedir o Veer?
Bir de soruyor musun? Cidden mi? Ablan Purvi dönmemek üzere gitti artık.
Ne? Purvi gitti mi? Nereye?
Delhi'ye tabii ki. Şimdi birkaç güne kalmaz Daksh'la evlenmiş olurlar ve bu defter bir daha açılmamak üzere kapanır. Sonsuza kadar. Onunla ilişkimiz de böylece bitmiş olur.
Ama bütün gerçeği söylemiş olmama rağmen Daksh bunu bana nasıl yapar? Onunla nasıl evlenir? Demek ki Purvi'yi gerçekten seviyor. Aksi halde her şeyi bile bile bunu nasıl yapar? Purvi ile nasıl evlenir?
Ne oldu Priyu? Ne düşünüyorsun? Aa dur. Ben biliyorum. Purvi'nin bu vedasını kutlamamız gerek diyorsun. Bekle biraz. Bunu kutlayalım.
Kutlama için acele etme Vir. Önce Purvi'nin hayatını cehenneme çevirmek zorundayım. O nasıl seninle evlenmeme izin vermediyse ben de onun Daksh'la evlenmesine izin vermeyeceğim. O benim hayatımı mahvetti. Şimdi sıra bende. Ben de onun hayatını mahvedeceğim.
Çocuklar, siz ikiniz niçin ağlıyorsunuz? Hey, neyiniz var?
Baba, niçin bir şey yapmadan orada öylece durdun? Neden gitmesine izin verdin? Şimdi onunla evlenecek. Senden nefret ediyorum baba. Bize hep burada bizimle kalacağını söylemiştin ama o bizi bırakıp gitti baba.
Evet baba. Şimdi senin yüzünden o Dakş amcayla evlenecek. Biz de bundan sonra onu hiç göremeyeceğiz.
Ne yapmamız gerekiyor? Lütfen bir şey söyle baba. Biz olmadan yaşayamayız, bunu biliyorsun.
Evet baba, lütfen. Evet baba.
Elinden geleni yap ve onu geri getir.
Evet, onu geri getir.
Lütfen baba.
Onun geri dönmesini istiyoruz.
Önce, önce ikiniz de beni iyi dinleyin.
Hı.
Birincisi ağlamak yok artık. Gözyaşı görmek istemiyorum. Şimdi söyleyin bakalım. İkiniz de babanıza inanıyor ve güveniyorsunuz değil mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
O halde bunu bana bırakın. Babanız o ikisinin evlenmesine asla izin vermez. Anladınız mı? Size söz veriyorum.
Emin misin baba?
Evet, eminim tatlım.
Ama baba, düğüne nasıl engel olacaksın?
Bu bir sır. O yüzden de bende kalsın. Şimdi elinizi çabuk tutun. Hemen çantalarınızı hazırlayın çünkü yola çıkıyoruz.
Ama baba nereye?
Nereye olacak? Dani'nin düğününü durdurmaya.
Yaşasın!
Yaşasın!
Harikasın baba.
Harikasın baba.
İkiniz ne kadar gürültücüsünüz.
Alo.
Alo, babaanne. Sana önemli bir şey söylemem gerek. Bak, Virendra abi deliye dönmüş. Purvi'nin peşinden gidecek. Çocukları da yanına aldı. Sanırım düğünü durdurmak istiyor. Babaanne, bir şey yapman gerek.
Ne oldu babaanne? Arayan kim?
Aa, hiç hiç önemli değil oğlum. Şu saçma satıcılardan biri yerli yersiz günün her vakti arayıp rahatsız ediyor. Aa, Daksh, ne söyleyeceğim oğlum? Sen bizi doğruca Sebastian Otel'e götür.
Otele mi? Ama önce eve gitmeliyiz.
Hayır oğlum hayır. Eve giderek kaybedecek zaman yok. Hemen otele gidelim. Yapılması gereken bir sürü hazırlık var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.